Evet arkadaşlar, Skibidi Toilet altmışıncı bölümdeyiz. Gece üçte bölüm geldi ya. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Evet, altmışıncı bölümde bakalım ne olacak. Kameramanla birlikte aşağıyı izliyoruz. G-Man'le Boss Skibidi Tuvalet orada. G-Man etrafında dönüyor. Bakalım ne yapacaklar. Bir şeyler konuşuyorlar şu anda kameramanları yenmek için. Teoriler videosunu istiyorsanız abone olup like atarsanız sevinirim. Bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum. Ve kızdı ona Boss Skibidi Tuvalet. Arkadan geldi ve bıçak döndürüyor şu anda. Boss Skibidi Tuvalet'e ne yapıyor lan bu? Birbirlerine şey yapıyorlar. Evet, geldi bilim adamı Skibidi Tuvalet geldi. Evet, bir şeyler konuşuyorlar yine, azarladılar mı onları, ne yaptılar ya? Kendi aralarında da bir sıkıntı var bunların. Gitti G-Man'le diğeri. Evet. Ne yapacaklar? Kendi aralarında bize baktı. Bize mi bir şey yapacak acaba? Bakıyoruz bir Bakıyoruz birbirimize, böyle yaptık yine. Ta onayladık. Ne oldu? Öldük mü? Ne oldu? Bir şeyler oldu ve geldik başka, onları izlemişiz hep bir. Arkamızı döndük. Titan kameramanla Titan Speakerman vardı orada. Bakalım yeneceğiz onları anlamında bir hareket yaptık. Bakalım ve bitti bölüm. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.